Fenerbahçe, Ali Koç döneminde Omar Fayed, Jin Ho Jo, Marius Trésor Doh, Thiago Çukur, Lamine Dayek, İshak Vural ve Yasir Subaşı'nı transfer etti. Bu isimlerden Joe, Çukur, Dayek, Vural, Doh ve Subaşı bir kez bile sarı lacivertli formayı giymeden gönderildi. Sırada UEFA Avrupa Ligi kadrosuna adı yazılmayan Fayed var gibi duruyor. Senegal'den gelen iki isim ne olacak? Sarı lacivertliler bu transfer döneminde de iki Senegalli, Abdou Aziz Fall ve Amara Diouf'u transfer etti. Fall kampa götürüldü. UEFA'ya adı yazılmadı. Diouf'un durumu belli bile değil. İddialara göre 18 yaşını doldurana kadar Senegal'deki takımında forma giymeye devam edecek. İkisi de şu an için U-19 takımına gönderilecek gibi duruyor. U-19 takımı için 5 tane yabancı daha önce Koç döneminde, 2018 yılından bu yana, U-19 takımı için yurt dışından getirilen, kategori yükseltilen Macar kaleci Attila Daszan, Partizan'dan Boşnak golcü Ensar Brahic, İranlı Selim Tumaj ve Ali Şımz ile Kazak Mikael Askarov da bir kez bile Fenerbahçe A takımında maça çıkamadılar. Bazıları başka takımlara gönderildi. Bazılarından haber yok. Pek çok genç U19 için getirildi. Ali Koç döneminde U-19 takımı için Beşiktaş'tan Buğra Özçoban, Karabük'ten Selim Değirmenci, Kasımpaşa'dan Oğulcan Aydın, Altınordu'dan Ertuğrul Çetin, Hannover'den Tunay Kutluhan, Gençler Birliği'nden Emir Ortakaya, Antalya Spor'dan Emrullah Kulbak ve Hatay Spor'dan Berk Güvercinci transfer edildi. Bu isimlerin de hiçbirisi A takıma yükselemedi.